Su, yaşamın kaynağıdır. Ama rüyada bir su baskınıyla karşılaşmak, çoğu insanda derin bir korku uyandırır. Peki, bu rüya gerçekten felaket mi demektir? Yoksa iç dünyamızın bir çağrısı mı? Rüyada su baskını görmek, genellikle duyguların kontrol dışına çıkması, bastırılmış hislerin yüzeye taşması anlamına gelir. Sular evini basıyorsa, bu bazen bilinçaltında biriken endişelerin, stresin ya da pişmanlıkların artık taşma noktasına geldiğini simgeler. Kişi duygusal olarak fazla yüklenmiş olabilir. Dini açıdan bakıldığında ise su, rahmetin ve bereketin sembolüdür. Ancak taşkın hale geldiğinde bu rahmetin uyarıya dönüştüğüne inanılır. Diyanet yorumlarına göre rüyada sel görmek, Allah'ın kişiye sabır ve metanetle yaklaşması gerektiğini hatırlattığı bir işarettir. Çünkü her zorluk sonunda bir arınma getirir. Psikolojik olarak bu rüya, bastırılmış duyguların yüzeye çıkma sürecidir. Kişi uzun süredir bastırdığı öfke, üzüntü veya korkularla yüzleşmek zorunda kalıyor olabilir. Bu, duygusal arınmanın bir başlangıcıdır. Bazen de büyük bir değişim öncesinde zihnin temizlenme sürecini temsil eder. Kültürel olarak baktığımızda Anadolu rüya geleneğinde su baskını görmek yeniden doğuşun habercisi sayılır. Su temizse bu ruhsal yenilenme ve bereketli bir dönemin habercisidir. Ama bulanık ya da kirli su uyarıcı niteliktedir, hayatında netleştirmen gereken şeyler olduğunu söyler. Eğer rüyada su baskını seni korkutmadıysa, bu genellikle duygusal kabullenme anlamına gelir. Artık geçmişinle yüzleşmeye ve yeni bir sayfa açmaya hazır olabilirsin. Ancak korku hissi baskınsa hala kontrol edemediğin duygular veya çevresel stres faktörleri seni etkiliyor olabilir. Kısacası rüyada su baskını görmek kötüye yorulmaz. Bu rüya aslında ruhun seni bir dönüşüme davet ettiği bir işarettir. Bazen yıkım gibi görünen şeyler içsel arınmanın başlangıcıdır. Tıpkı toprağın yağmurla can bulması gibi insan